Süper Lig'de 30. hafta maçları oynanıyor. Şu anda programımız içerisinde iki karşılaşma devam eden iki mücadele var. Hemen onların skorlarını söyleyelim. Biraz da maçların nasıl gittiğini konuşalım. Sivasspor Altay mücadelesinde ilk yarıda yarım saat geride kalmış durumda ve 0-0'lık eşitlik var. Antalyaspor Giresunspor karşısında 1-0 önde. Yine bu iki karşılaşmada ilk yarım saat geride kaldı. Peki genel olarak alınan sonuçlara bakalım. Bu hafta neler yaşanmış? VavaCars Fatih Karagümrük Yukatel Kayserispor'u 3-0 yendi. Emre Mor'un hat-trick yaptığı mücadelede. Çaykur Rizespor Trabzonspor karşılaşmasında Rizespor 3-2 kazandı. İki ay aradan sonra yeniden 3 puanı hanesine yazdırdı. Kasımpaşa Yeni Malatyaspor deplasmanında 3 puanı 2 golle aldı. Alanyaspor Göztepe'yi 2-0 mağlup etti. Adana Demirspor Medipol Başakşehir karşılaşması ikincilik yarışı için önemli bir mücadeleydi. Adana Demirspor maçı 2-1 kazandı. Beşiktaş Atakaş Hatayspor karşılaşması ise 1-1 sonuçlandı. Bugün oynanacak iki karşılaşmayla Süper Lig'de 30. haftayı tamamlayacağız ve milli araya gireceğiz. 16'da Gaziantep Galatasaray, 19'da da Fenerbahçe Konyaspor maçları var. Güzel bir maç günü aslında, değil mi? Hocam?
Havaları saymazsak.
<laughs> Aynen öyle. Ama bakıyorsun şeyde Antalya'da falan hava güzel. Tabii oraları normal. Artık bundan sonra da fazla bir kar falan gelmez Ceyhun ya.
Nisan'ın ilk haftası yine bekleniyormuş.
Hocam hafta sonunda bu hafta Cuma'dan itibaren güneşli günler göreceğiz inşallah.
Gene mi? <laughs> İnşallah.
Yani Nisan'ın ilk haftası kar yağarsa gerçekten ilginç olur ama herhalde.
Ama sevgili Sinem, olması gereken bu. Kışı kış gibi yaşayacaksın ama uzun senelerden beri hiç karlar marlar görmedik bilhassa İstanbul'da. Bu Mart'ta da arka arkaya gelince herkes ne oluyor diyor ama esas bu işte kış. Büyüklerimiz hep söylerdi. Biz de hatırlarız böyle gençlik dönemlerimizde. Evet, futbola dönelim.
Bu arada Altay biraz önce offside'a takıldı. Bir kaleyi buldu. Ancak offside gerekçesiyle gol geçerli değil. Maç 0-0 devam ediyor. Buyurun hocam, araya girdim.
Vallahi işte gidiyor. Artık yukarısını bırakacağız da aşağıya bakacağız. Aşağısı bir yangın var orada. Cadı kazanı gibi. Düşme hattı epey bir karışık.
Rize'de kazanınca değil mi hocam?
Tabii o da kazandı ama çok puan farkı var arada. Yani dördüncü değil de beşinci ile falan arada epey bir yaklaşık 3 maça tekamül eden bir süreç var. Mesela şimdi Giresun bugün maçı mağlup bitirirse olduğu yerde, Göztepe olduğu yerde kaldı. Altay'ı bilmiyoruz ne olacak maç sonu ne şekilde geçer. Yani orası daha bir girdaplı bir yer aşağısı.
Kümede kalma mücadelesi çok kızışmış durumda.
Tabii tabii mücadelesi.
Aynı zamanda ikincilik yarışı da.
Malatya gitti o artık. İkincilik. Tabii. Malatya gitti. Malatya güle güle ona tekrardan yeni sezonda başarılar dileyeceksiniz. Misafir şu anda. Ama aşağısı da kaynıyor. İkincilik yarışında dediğiniz gibi Bakalım bugün ne olacak akşam? Fener Konya maçı.
İkincilik için çok önemli maç.
Aynen, aynen.
Trabzon da takip edecek o maçı.
Tabii yani
Şüphesiz.
Rize'ye kaybedince.
Trabzon zaten Ceyhun'cum be, Trabzon zaten şampiyon.
Mutlaka hocam yani
O gitti şampiyon oldu. Kimse bunu dillendirmiyordu ama şampiyon.
%90 diyelim bence.
90'ın da üstünde %100 ya.
Üstünde mi?
Al bayraklarla al git orada siz kutlamalarını şimdiden yap. Yani bu geri dönüşü olmaz onun.
Zaten videosunu da paylaştılar ya, kutlama işte aman dikkat edelim diye.
Tabii. Yani o şekilde de
Güzel,
Tabii.
o geçenlerde buradaydı.
çok duygusal bir video paylaşmışlar.
Ben de mahvetti beni orada. Haldun'la birlikteydik. Yani o izlerken böyle koptum yani.
Evet, gerçekten.
O çok farklı bir şeydi. Zaman zaman da göstermekte fayda var o videoyu.
Şimdi ikincilik yarışını konuşuyorduk. Fenerbahçe ile İttifak Holding Konyaspor karşı karşıya gelecek. Ahmet Selim Kul hazır. Önce ondan iki takımdan yansıyanları, maçın atmosferini, Kadıköy'de hava nasıl onu soralım. Ardından mücadeleyi konuşalım. Selim, sözü sana bırakalım. Kolay gelsin.
Sinem Ökten teşekkürler. Fenerbahçe saat 19'da konuk edecek İttifak Holding Konyaspor'u. Önce hava durumundan başlayalım. Kadıköy'de soğuk bir hava var. Kar belki bitti İstanbul'da ama soğuğu henüz geçmedi. Hatta şöyle söyleyelim, denize yakın bir konumda olduğu için stadyum rüzgar estiğinde gerçekten oldukça düşük dereceler hissedilen sıcaklık düşük dereceleri buluyor. Bu anlamda taraftarların da önlem alarak gelmesini tavsiye ederiz. Çok kritik bir mücadele ikincilik yarışı için. Aslında son haftaların iki formda ekibi de desek yanlış olmaz. İttifak Holding Konyaspor 4 haftalık bir galibiyet hasreti yaşamıştı. Fakat son 2 haftada Galatasaray'ı 2-0 yendiler. Geçtiğimiz haftada Kayserispor'u deplasmanda 3-2 mağlup etmeyi başardılar. Buna karşılık Fenerbahçe'de 5 maçtır yükselişte, 5 maçta 13 puan topladı. Sadece bu süreçte Trabzonspor'la Kadıköy'de 1-1 berabere kalmıştı ki o maçın da büyük bir kısmını 10 kişi oynadığını ve taraftarın da bu mücadeleye çok ciddi anlamda destek gösterdiğini hatırlatalım ki o maçta oluşan atmosferin bugüne de yansıması oldu. Tabii ki Alanyaspor deplasmanında alınan galibiyetin de bunda etkisi var ama bugün biletler eski bir ara 7-8 bine düşen ortalama bugün yine 35 binin üzerinde olacağını ifade edelim. Maça gerçekten yoğun ilgi gösteriyor Sarı lacivertli taraftarlar bu akşam yaklaşık 40 bin Fenerbahçe taraftarı bu soğuğa rağmen tribündeki yerini alacağını ifade edelim. İki takımda da eksikler var. Fenerbahçe'de Mert Hakan Yandaş'ın cezası devam ediyor. Bu maçla birlikte tamamlanacak. Keza Konyaspor'da da yedek kaleci Eray Birniçan'ın cezası yine Alanyaspor maçında kulübede görmüştü. O da bu akşam tamamlanacak. Bu iki oyuncu da cezalı oldukları için mücadele edemeyecekler bu akşamki maçta. Ferdi Kadıoğlu Fenerbahçe'nin sakatlığı sebebiyle kadroda yer almayacak tek oyuncusu. Yine Konyaspor'da da takımın en önemli isimlerinden biri Abdülkerim Bardakçı sakatlığı sebebiyle bu akşam Forma giyemeyecek. Konyaspor'da Mpoku ve Ahmet Aslan'ın da durumlarının şüpheli olduğunu ifade edelim. Takımla birlikte İstanbul'a gelmelerine rağmen oynamama ihtimalleri bulunuyor. Fenerbahçe'de teknik direktör İsmail Kartal bu maçı kazanmanın ikincilik hedefi doğrultusunda, Şampiyonlar Ligi hedefi doğrultusunda oldukça belirleyici olacağını ve kendileri için futbolcuların önümüzdeki sezon daha iyi bir seviyede mücadele etmeleri için bunu başarmaları gerektiğini ve yine taraftara teselli olarak lig ikinciliğini vermeleri gerektiğini vurguladı. Fenerbahçeli futbolcular da yakaladıkları iyi seriyi sürdürmek, ikincilik için psikolojik açıdan da çok daha avantajlı bir konuma gelmek istiyor. Bu yüzden bu akşamki mücadeleye büyük önem veriyor Fenerbahçe de aynı şekilde. Son olarak muhtemel 11'leri aktarmak istiyorum size. Ev sahibi Fenerbahçe ile başlayalım. Kalede yine Altay forma giyecek. Defans hattında dörtlü bir diziliş. Osayi Samuel sağ bekte, sol bekte Attila Szalai, stoperde Min-jae Kim, Serdar Aziz ikilisi. Hemen önlerinde Zayt, Crespo. Hücum hattında ise sağ tarafta İrfan Can Kahveci, sol tarafta Rossi, 10 numara pozisyonunda Mesut Özil ve ileri uçta da Valencia ile bugün başlamasını bekliyoruz. İsmail Kartal'ın forvet konusunda Serdar Dursun, Berisha, Valencia 3 arasında oldukça kararsız olduğunu da hatırlatalım. Bu üç isimden birinin de herhangi birinin de bu akşam başlama ihtimali olduğunu belirtelim. Konyaspor'un muhtemel 11'i ise şu şekilde: kalede Sehic forma giyecek. Defans hattında sağda Skubis, solda Guilherme, stoperde Adil Musa ikilisi, hemen önlerinde Hacı Ahmetoviç, Soner, hücum hattında ise sağ tarafta Hamilton, sol tarafta Bitici, 10 numara pozisyonda Rahmanovic ve ileri uçta da İlhan Palut'un Çikaleşi'ye forma şansı vermesini beklediğimizi ifade edelim. Bizim Kadıköy'den aktaracağımız notlar şimdilik bu kadar. Sözü tekrar stüdyoya bırakalım.
Ahmet Selim Kul'a teşekkür edelim. Karşılaşma öncesinde zaten maça kadar yine iki takımdan yansıyanları aktarmak üzere hep yayınlarımıza bağlantı yapacak. Kolay gelsin diyelim.